Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size tam kıvamında puf puf kabaran çok güzel bir bazlama tarifim var. Şimdi sizleri hiç bekletmeden tarifimin aşamalarına geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyu alıyoruz. Ardından bir paket kuru maya ilave ediyoruz. Sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı yoğurt ilave ediyoruz. Bir spatula ile şöyle güzelce hepsini karıştırıyoruz. Tüm sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra ununu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve bir spatula yardımıyla karıştırmaya başlıyoruz. Toplamda altı su bardağı un ilave ettim. Fakat ununuzun markasına göre, kalitesine göre un miktarı değişkenlik gösterecektir. Sizler yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ununuzu lütfen ilave edin. Sizlerin de görmüş olduğu gibi yavaş yavaş karıştırarak unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. İstedikçe un koyuyorum. Tekrardan karıştırıp unumu ilave ettim. Şimdi bir daha elimle yoğuruyorum. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Tezgaha aldım. Tezgahta da biraz bu şekilde yoğuruyorum. Hamurumu iyice yoğurdum. Gayet güzel özlü bir hamur elde ettim. Şimdi üzerini kapatıp bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum dinlendi ve yeterince mayalandı. Şimdi tezgaha alacağım ve tekrardan havasını alıp yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu bu şekilde dışarıdan içeriye doğru yavaş yavaş katlıyorum ve yoğuruyorum. Hamur kesme aparatıyla birlikte hamurumu önce bu şekilde ortadan ikiye eşit parçaya ayırıyorum. Sonra da diğer taraflarını da eşit parçalara bölüyorum.
Bölmüş olduğum hamur parçalarını bu şekilde elimle yuvarlıyorum. Hamurumdan toplamda on adet beze elde etmiş oldum. Şimdi bu şekilde üzerine örtüp kenara alıyorum. Bazlamaları açmak için öncelikle tezgahıma un serpiyorum. Ve çok ince olmayacak şekilde merdane ile hamurumu açıyorum. Çok ince olmasın, çok da kalın da olmasın ama kalın da seviyorsanız biraz daha bazlamanızı kalın da yapabilirsiniz. Sizin tamamen arzunuza bağlı. Büyüklüğünü de tamamen kendi isteğinize göre ayarlayın. Ne kadar büyük istiyorsanız ya da küçük istiyorsanız hamurunuzu o şekilde açıp ayarlayabilirsiniz. Açmış olduğum bazlamayı ısıtmış olduğum tavama koyuyorum. Tavamın altı açık, yeterince ısınmıştı. Hamurumu koydum. Şimdi pişmesini bekliyorum. Bu şekilde arada çevirebilirsiniz, elinizle kontrol edebilirsiniz. Diğer hamurlarımı da nasıl açtığımı size göstereyim. Tezgahı unladıktan sonra hamuru üzerine aldım. Bu şekilde merdane ile kalınlığını kendim ayarlayarak açıyorum. Merdane de kullanmayabilirsiniz. Elinizle de açabilirsiniz. Açmış olduğum bazlamalarımı ısınmış olan tavama aldım. Piştikçe çeviriyorum. Tavamın altı orta ateşte yanıyor. Çok yüksek ateşte yakmıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel puf puf kabardılar.
Bazlamalarımız tamam. Şimdi size içinin ne kadar yumuşacık ve puf puf olduğunu göstermek istiyorum. Servisinizi sıcak sıcak dumanı üzerindeyken yapın. Çünkü sıcakken çok ama çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok güzel bir bazlama tarifi oldu. Bu tarifimi kesinlikle sizler de deneyip yapmalısınız. Bu tadı tatmanızı gerçekten çok isterim. Hatta şöyle bir tanesini alıp üzerine tereyağı sürerek de sizlere göstermek istiyorum. Üzerine tereyağı sürün, peynir sürün, reçel sürün. Gerçekten ikindi çaylarının yanına, sabah kahvaltısına nefis olur. Hem doyurucu hem de çok besleyici. Videomu beğenip ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Güzel bir tarifimin daha sonuna geldim. Her zaman sağlık ve afiyetle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.